Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir başka videoyla daha beraberiz. Bugün daha önceden Mepanews'te yayınlanan bir yazımı değerlendirmeye çalışacağız. Bu yazıda neydi? Suudi Arabistan'ın son dönemdeki reform girişimlerini ve bu kapsamda Suudi Arabistan Devleti'nin gidişatını ele alan Suudi Arabistan dini referans alan bir krallıktan laik bir diktatörlüğe başlıklı yazıydı. Arkadaşlar, genel olarak son dönemde Suudi Arabistan'ın özellikle Muhammed bin Selman'ın Veliaht Prens olarak ülkede öne çıktığı dönemden bu yana bir dizi reform girişiminden geçtiğini görüyoruz. Tabii ki Muhammed bin Selman bu dönemde hem ülke içinde hem ülke dışında uluslararası ilişkiler bazında yaptığı çalışmalarla Suudi Arabistan'ın gölge kralı olarak anılmaya başlanmıştı. Neydi bu reform girişimleri arkadaşlar? Genellikle Suudi Arabistan'ın ilk olarak dini bir devlet olarak algılanma biçimini, dini bir devlet olarak görülen imajını değiştirme girişimleriydi. Bu girişimler ülkeyi biraz daha seküler, toplumu biraz daha dini olmaktan, İslami olmaktan öteye geçirebilecek tırnak içinde reform girişimleriydi. Bu kapsamda ne yapıldı arkadaşlar? Kadınlara hak verilmesi başlığı altında çeşitli girişimlerde bulunuldu. Haremlik, selamlık uygulamaları genel olarak kaldırıldı. Tesettür zorunluluğu biraz esnetildi. Özellikle ülkede birçok bölgede konserler düzenlendi. Bu konserlere farklı isimler çağrıldı. Özellikle <clears throat> yurt dışından Avrupalı çeşitli sanatçılar, çeşitli müzisyenler vesaire çağrıldı. Tabii ki bu da ülkenin yeni bir imaja doğru yelken açtığını gösteriyordu. Bunun yanı sıra Muhammed bin Selman öncülüğünde Suudi Arabistan'da şöyle bir adım atıldı arkadaşlar. Suudi Arabistan'ın petrole ve petrol ihracatına dayalı ekonomisini biraz daha turizmle, biraz daha bu gibi yan kaynaklarla besleme yönünde bir adım atıldı. Bu da neleri beraberinde getirdi? Başta Neom isimli Kızıldeniz kıyısında yapılacak şehir projesini ve bunun yanı sıra Suudi Arabistan toplumunu tırnak içinde biraz daha batılı bir tabirle söylüyorum açık bir toplum haline getirmeyi öngörüyordu. Tabii ki bu hem iktisadi hem sosyal yönleri olan bir proje Muhammed bin Selman'ın ve bu projede genel olarak Suudi Arabistan'ı dini referans alan bir krallık olmaktan laik, seküler bir diktatörlüğe doğru sürüklüyor. Tabii ki Suudi Arabistan bildiğiniz gibi kuruluş döneminde Kalem ve Kılıç İttifakı'nı şekillendirdiği bir devlet. Bu da ne? Vahhabi hareketinin biraz dini bir reform, biraz nasıl diyelim dinde öze dönüşçü bir hareketin bölgede Suud ailesiyle olan ittifakına dayanan bir hareketti. Bu ittifak zamanla devletleşmiş ve Suudi Arabistan Krallığı ortaya çıkmıştı ve Suudi Arabistan tıpkı başka devletler gibi, örneğin Pakistan gibi kuruluşunun temelinde İslam'ın yer aldığı bir devletti.
Bu genel olarak devam etti. Suudi Arabistan dini özelliğini kullanarak dünyada bir siyaset yaptı. Dış politikasında keza benzer adımlar attı. ABD ile olan ve Batı ile olan işbirliğinde hep aynı pozisyonu kullanmaya çalıştı ve böyle bir özellik barındırdı. Ta ki son dönemde özellikle Muhammed bin Selman'ın iktidara geldiği sürece kadar bildiğiniz gibi Suudi Arabistan'da dini ulema ve din konusunda ihtisas yapan, din konusunda vaazlar veren akademisyenler ve diğer insanlar genellikle Suudi devletinin baskısı altında olmuştu. Nedir o baskı? Suudi Arabistan devletine, hanedanlığa itaat etme ve hanedanlığın tırnak içinde sözünden dışarı çıkmama yönünde bir baskı altında olmuştu. Muhammed bin Selman döneminden sonra bu uygulama devam etmekle birlikte buna şöyle bir nasıl diyelim yenilik de eklendi. Suudi Arabistan'da artık alimlerin, nasıl diyelim dini alanda çalışma yapan akademisyenlerin veya vaizlerin tutuklanması, hapsedilmesi için artık yeterince yeni projeyle Suudi Arabistan'ın toplumunu, sosyal yapıyı sekülerleştirecek projeyle yeterince uyumlu olmama, tırnak içinde biraz daha nasıl diyelim <clears throat> batılı bir tabirle gerici kalma gibi bir durum söz konusu oldu. Yani bunlar, bu isimler bu şekilde görülen, gerici kaldığı ifade edilen ve Suudi Arabistan'da Muhammed bin Selman'ın laikleştirmeci, sekülerleştirici politikalarını benimsemeyen din adamları şiddetli bir şekilde takibata maruz kaldı. Bunlar arasında çeşitli örnekler verebiliriz. İşte Abdülaziz Tarifi gibi, Selman el-Avde gibi vesaire. Daha önceden de tabii hapiste olan birçok isim vardı. Ancak bunlar biraz daha yeni dönemde daha fazla sertlikle karşılaşan isimlerdi. Özellikle bunlardan örneğin Selman el-Avde Katar'la olan ilişkilerin bozulmasını eleştirdiği için hapsedildiği söylendi Selman el-Avde'nin. Ancak Katar ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkiler düzeltildikten sonra Selman el-Avde hapiste tutulmaya devam edildi. Bu da Suudi Arabistan'daki tutuklamaların daha çok Muhammed bin Selman'ın yeni vizyonu, yeni bakışı ile alakalı olduğunu bizlere gösteriyor. Suudi Arabistan'da İslam muhalefet dediğimiz gibi sürekli baskı altındaydı ancak 2017 yılındaki tutuklamaların ardından özellikle biraz daha alışılmadık, biraz daha farklı bir sürece girilmiş oldu. Dediğimiz gibi Suudi Arabistan'daki Bin Selman reformlarının ana gayesi krallığın görünen yüzünü, imajını değiştirmekti. Ve bu paralelde bazı kritik ve sembolik adımlar da atıldı. Neydi arkadaşlar bunlar? Bunlardan biri kuruluş tarihini 1727 olarak değiştirmek. Bu da biraz daha İslami olan, biraz daha Suudi Arabistan'ın kuruluşunda dinin rolüne olan atfı ortadan kaldırıp tamamen Suudi Arabistan'ın dinden soyutlanmış bir ulus devlet haline getirmeyi öngören düşüncenin bir parçasıydı. Tabii ki burada şunu gördük. Her zaman Suudi Arabistan ülkenin çehresini değiştiriyor gibi bir söylem hem Suudi basınında hem de Batı basınında kendisine çok fazla yer buldu. Özellikle Cemal Kaşıkçı suikastine kadar diyelim artık ya da Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesine kadar Muhammed bin Selman Batı basınının gözde ismiydi. Tabii ki bundan sonra da Muhammed bin Selman'ı öven yayınlar, öven projeler devam etti Batı basınında. Fakat biraz daha Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesinin ağırlığı hissedildi. Ancak her zaman Muhammed bin Selman'ın oluşturduğu imaj şuydu: reformcu lider. Fakat burada şunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Muhammed bin Selman'ın reformları neredeyse sadece toplumu sekülerleştirmekle sınırlı kaldı. Ve toplumun sekülerleşmesinin önündeki bariyerleri kaldırmakla sınırlı kaldı. Bunun dışında herhangi bir siyasi, idari reform, devletin katı yüzünü değiştirecek, devleti bu kadar baskıcı ve bu kadar kendi muhaliflerine gözü açtırmayan bir devlet olmaktan çıkaracak herhangi bir ciddi reform ise yapılmadı. O yüzden biraz daha yapılan şey şunu andırıyordu. Orta Doğu'da görmeye alışkın olduğumuz Ürdün gibi, işte Mısır gibi Batı'yla işbirliği içerisinde seküler ancak diktatörlük olmaya devam eden devlet modeline doğru bir gidiş gördük Suudi Arabistan'da. Bu da yalnızca Suudi Arabistan'ın klasik görünüşünün, Suudi Arabistan'ın bir din devleti, tırnak içinde bir İslam devleti olarak görünüşünün değiştirilmesi anlamına geliyordu. Yoksa Suudi Arabistan'da nasıl diyelim biraz daha özgürlüklere önem veren, biraz daha siyasi ve idari reformlar yapan bir girişim görmedik. Bu da genel olarak bizi şu noktaya getirdi. Suudi Arabistan genel olarak diktatörlük olmayı sürdürdü. Ancak dini referans alan bir krallık, bir yapı olmaktan tamamen seküler, tamamen laik anlayışa doğru yola çıktı. Tabii ki bunlar uzun vadeli süreçler, ancak Suudi Arabistan toplumunun hızla farklılaşmasını gördüğümüzde bu bölgede düzenlenen konserleri, işte Cidde'deki, Riyad'daki yılbaşı, Noel kutlamalarını, nasıl diyelim Cadılar Bayramı kutlamalarını gördüğümüz zaman Suudi Arabistan toplumunun nasıl hızlı bir şekilde farklılaştığını, hızlı bir şekilde tırnak içinde sekülerleştiğini ve batılı değerlere ayak uydurduğunu görüyoruz. Bu da gelecek açısından Suudi Arabistan'ın nasıl bir noktaya geleceğine dair bize ipuçları veriyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ricasında bulunduktan sonra bu yayını da noktalıyorum. Bir başka yayında birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.